Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, yaklaşık 3 aydır YouTube için video çekiyorum. Yüzümü gösterebilmek şimdiye nasip oldu. Umarım tipimi beğenmişsinizdir. Şu şekildeyim. Her neyse, arada bu şekilde webcam'le videolar gelecek. Yani her videoda yapamayacağım bunu çünkü kameram biraz kötü. Bir de oyun oynarken webcam çok sıkıntı çıkartıyor. Yani maçlardayken koyacak yer bulamıyorum. Topu falan göremiyorum. Yani açmadan önce videoyu testini yapmıştım. Yani maç içerisinde zor oluyor. Ama böyle aralarda maça girmediğimiz zamanlarda falan bu şekilde webcam'i açmayı düşünüyorum. Hemen webcam'imizi küçültelim. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Turnuva atacağız. Öncesinde hediyelerimiz var. Onları bir alalım. Webcam'i şöyle mi koysam, nereye koysam hiç bilemiyorum. Neyse, iki tane karakter paketi efsanevimiz var. Hemen açalım bakalım. Sihirdara kart aldık. Çok güzel. Sihirdarımızın da bayağı bir kartı oldu. Güzel gök muhafızı aldık bu sefer kartımızı. Bunu niye kullandıysam, neyse kullan gitsin. Kostüm paketimiz var. Buradan da elmas alacağız. 7-8 tane. Bakalım, 8 elmas aldık. Efsane bir paketimiz var. Bunların hepsini arkadaşlar şeyden kastım. Puan ustasından kastım. Bir tek az önce açtığım kostüm paketini şeyden kasmıştım. Kazı kazan etkinliğinden kasmıştım. Öyle koleksiyoner paketimiz. Çöp ödülleri alalım hemen. İki tane mi varmış ya bu koleksiyoner paketinden? Bir tane sanmıştım. Beyaz buza kart aldık. Yetenek paketimizi açalım. Şu gök muhafızı güzel bir yetenek verse. Yok, vermedi. Efsanevi karakter paketimiz var. Onu da açalım bakalım. Mistik Panda'ya kart aldık ve altın miğferimiz tamamlandı arkadaşlar. Nadir paketimiz var. Nadir paketimizi de açalım. Buradan da 4 tane elmas alacağız. Mistik Panda'ya 3 yıldızlı bir şey geldi. Buzlama geldi. Arkadaşlar yani şu an Mistik Panda'nın yetenek bakımından hiçbir sıkıntısı, derdi yok yani. En sağlara gideyim şöyle. Nerede bizim Mistik Panda'mız? Ulan ne kadar sola gitmiş bu ha. Yetenek kartları. Yani şöyle artı 9 zıplama var. Artı 9 boyut var. Artı 9 şut var. Artı 9 hız var. Ondan sonra zaten hani büyük kafa, buzlama, başka işte çift gol. Yani olabilecek bütün güzel yeteneklerini topladık arkadaşlar Mystic Panda'nın. Yani çok güzel bir şey oldu. Kostüm paketimiz var. Bunu da açalım.
8 tane elmas aldık. Bunları da nereden almıştım ben? Türbün kralından almıştım sanırsam. Aynen. Öyle arkadaşlar, bir de sizlerle birlikte maçın oyuncusu atalım. Lan ne yaptım ben? Heh, tamam. Ne oluyor bu kayıyor webcam'de. Neyse, maçın oyuncusuna girelim bakalım. 725 tane elmasımız var. Güzel ilerleyebilirsek harcarız elması bakalım. Yani bir şey demiyorum artık, video izleyip geliyorum. Evet gençler, videomuzu izledik. Yani bu kadar da şanssızlık olmaz olsun. İkinci adımdan kırmızıyı yedik. Üçüncüde de kırmızıyı yedik. Allah kahretmesin ya. Şansa bak. Neyse bakalım. Şu an bakayım başka yapılacak bir şey kalmış mı? Günlük görevlerden birini... Ha, nadir paket açmayı tamamlamışız. Alalım hemen onun ödülünü de. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte turnuva atacağım. Yani turnuva atarken webcam'i mecbur olaraktan kapatacağım. Şu an bir de puan ustasında bir şey göstermek istiyorum. Sıralamayı bizim aslanlar ele geçirdi. Birinci sırada gördüğünüz gibi King Moore diye bir arkadaşımız Mobloyun takımından. Üçüncü sırada da Talha kardeşimiz. Bu şekilde bunları da bir göstermeden <laughs> yani geçmeyeyim dedim maça. Şimdi arkadaşlar webcam'i kapatıyorum. Nereden kapatıyoruz? Ha. Lan ne yaptım? Ha. Tamamdır. Webcam'i kapattım. Şimdi turnuvamıza girelim bakalım. Alabilecek miyiz turnuvamızı? Yalnız karakterimizi değiştirmedik biz. Mystic Panda'yı alalım hemen. Yıkım Lord'uyla ilerleyemeyiz çünkü. Hemen girelim. Ya şu T en başa atıyor. Sinir oluyorum. Ha, en sona geldik. Güçlerimize bakalım. Tamamdır. Güçlerimiz çift gol alsak iyi olur aslında. Bir tane çift gol alalım yeter. Hemen girelim arkadaşlar maçımıza. Videomuz daha 5 dakika olmuş. Şöyle çekeyim şunu da. Tamamdır. Hala bağlanamadı. Evet, karşımıza Sihirdar geldi arkadaşlar. 50 level. Megan Robel 45 diye bir arkadaşımız. Bakalım, umarım yeneceğiz. Özel güçleri az, bir tane varmış sadece.
İkinci golümüzü de attık arkadaşlar. Üçü de attık. Az daha yiyorduk ama yemedik. Şöyle bir 2x güzel. Gerçi hiç 2x'e basmaya falan da gerek yoktu da neyse. Zaten hani belli ki alacağız maçı. 7-0 yaptık maçımızı. Bir arkadaş şey demiş. Abi senin hani bütün videoların çok güzel. Bot maçı yapsan da hani kesme videoyu güzel oluyor falan demiş. Cidden hani mutlu oldum. Çünkü ben hani düşünüyordum bazen böyle botlar falan geliyor. O yüzden sıkılıyorsunuzdur diye düşünüyordum. Ama yani yine sizlere daha güzel maçlar göstermek istiyorum. O şekilde. Evet, rakibimiz maçtan çıktı arkadaşlar. Yani yine ben sizlere daha güzel maçlar göstereceğim arkadaşlar. Şimdi geldik çeyrek finale. Hemen maça başlayalım. Evet, karşımızda retro ayakkabılı yıkım lordu var. Etkinlik karakteri. İnşallah alacağız. Zorlayabilir biraz. İlk golümüzü hemen şöyle bir atamadık. O rakibimiz büyük kafasını bastı. Golü attırmamamız lazım. Kahretsin. Attırdık. Maç 1-0 arkadaşlar. Güzel. İlk golümüzü attık. Rakibimiz klon kaleci kullandı. O yüzden mecbur olarak topu oyalayacağım. Çünkü gol atamayacağız zaten. Şöyle bir gol yok. Gelmedi. Güzel. 2-1 yaptık maçımızı. 2x güzel. 2x'imizi yapıştırdık arkadaşlar. 5-1 yaptık maçımızı. Ah be, alttan yedik bir tane. Güzel, 6-2 yaptık. Yani şutumuz o kadar iyi ki direkt kaleye gittiği için rakibin zıplamasına zaman vermiyoruz yani. Rakip zıplayasıya kadar yani topunu kalede buluyor. Şu an arkadaşlar yeni maçın başlamasına 87 saniye var. O yüzden videoyu şimdilik durduruyorum. Evet gençler, şu anda yarı finaldeyiz. Bakalım alabilecek miyiz bu maçımızı da.
Sanırım o çok 6 level Mystic Panda, bütün aksesuarları tam. Bir tek gözlüğü yok. Umarım alabiliriz. Özel gücü pek yok gibi. Yani yok daha doğrusu ama ilk golümüzü yedik. 2x güzel. İlk başta 2x'imizi yapıştırdık. Yani sırf özel güçlerle bir şey yapacağız gibi duruyor bu maçta. Yani yapacak bir şeyimiz yok. Rakibimiz cidden güçlü. Hep aynı taktikle gol atıyor. Güzel. 3-3 yaptık. Onu atsaydık güzel olacaktı da. Atamadık. Kahretsin, yedik ya. 4-3. Umarım maçımızı alacağız. Ya Rabbim ya Resulullah ya. Kahretsin ya. Gitti 2x'imiz de buzlamamız da çöp ettik. Ne küfür ediyorsun lan? Kötü bir maç oluyor. 8-4 oldu. 9-4. 10'a 4. Yani maçı verdik arkadaşlar büyük ihtimalle. Yapacak hiçbir şey yok. Yani tamam, güçlü rakip karşımıza gelir de yani full aksesuar 6 level falan olunca da çok sıkıntı yani. Çık git maçtan ya, vallahi delireceğim. Tekrar turnuvaya girelim arkadaşlar. Umarım yine bu şekilde bir rakip gelmez. Şu reklamı izleyip geliyorum. Evet gençler, reklamımızı izledik. Yeni bir turnuvaya girdik. Umarım bunu alacağız. Hadi bakalım. Umarım yine böyle full aksesuarlı bir 6 level karakter gelmez. Karşımızda şu anda Yıkım Lord'u var. Etkinlik karakteri. Hemen şöyle ilk golümüzü atalım. Görünmezliğimizi bastık. İkinciyi de attık. Üçüncüyü de attık. Yani bu oyunun sanırım dengesi yok arkadaşlar. Bir çok yüksek rakip geliyor, bir çok düşük rakip geliyor. Yani bir dengemizde rakip yollama şeyi yok sanırım. Özelliği.
Yani benim isteğim çekişmeli bir maç geçsin ama ben kazanayım. 6-1 oldu maçımız. Ya tabii hani çekişmeli bir maç geçsin. Kim kazanırsa kazansın ama yani ya biz düşük kalıyoruz ya da karşı taraf çok düşük kalıyor. Bu da yani çok sıkıntı oluyor. Evet gençler, yeni maçımızın başlamasına daha bayağı bir var. Ne kadar var? Yo, yokmuş. <laughs> Diğer rakiplerimizin maçı da bitmiş. Hemen başlayalım. Bakalım başlayabilecek miyiz? Evet, karşımızda zombi samuray var. 47 level. Bir ilk golümüzü hemen şöyle bir atalım dedim ama atamadık. Güzel. Şimdi attık. Rakibimiz buz kullandı. İkinci golümüzü attık arkadaşlar. Şöyle görünmezliğimiz çöp oldu. 3-2 yaptık maçımızı. Güzel klon topunu dojladık. 5-2 yaptık maçımızı. 6-2 oldu. 7-2 yaptık. Bir tane de gol yedik. 7-3 oldu. 8-3 oldu. Bol şans diyelim. Çıkacak mı? Yok. Çıkmayacak büyük ihtimalle bu arkadaş. Aa, dedik ve çıktı. Evet, şimdi yarı finale geldik. Rakiplerimizin maçının bitmesine 78 saniye var. O yüzden şimdilik videoyu durduruyorum arkadaşlar yine. Evet gençler, yarı finalimize başlayacağız. Bakalım güzel ilerliyoruz. Umarım yarı finalde ve finalde sıkıntı çıkmaz. Güzelce alırız maçlarımızı. Evet, karşımızda bir karakter var. Bu karakteri bilmiyorum ismini. Bir şöyle bir ters yön.
Güzel. Golümüzü zar zor da olsa attık. Bu rakibimiz bizi biraz zorlayacak gibi. Kahretsin. Golümüzü yedik. Üçüncü golümüzü de attık arkadaşlar. Top içimizden mi geçti? Ne oldu orada anlamadım bir şey. Güzel. Dördüncü golümüzü de attık. Maç 4-2. Beşinciyi de attık. Yerden çok gol yiyor rakibimiz. Bu bizim için avantaj. Top içimden mi geçiyor tam anlamıyorum ama sanki içimden geçiyor gibi oluyor. Kahretsin. Dördüncü golünü attı rakibimiz. 2x bastım. Maç 7-4. Şöyle bir 8-4 yapalım. Yapabilirsek. <laughs> Rakibimizi engelleyip golümüzü attık arkadaşlar. Blokladık rakibimizi. Ve 9-4 yaptık maçımızı. 10'a 4 yaptık. 16 saniyemiz kaldı. 11'e 4 maç. Yanına çok girdik, o yüzden golümüzü yedik. Bu gol de benden olsun. Bol şans diyelim. Ve yarı finalimizi de kazandık arkadaşlar. Umarım finalde kazanıp efsanevi sandığımızı alacağız. Evet, finalimiz hazırmış zaten. <coughs> Hemen finalimizle başlayalım arkadaşlar. Bakalım alabilecek miyiz finalimizi? Başlarsa tabii göreceğiz. Evet, karşımızda Kraken var. 42 level. Başlayalım bakalım finalimize. Bol şans diyelim. İlk golümüzü attık ters yön sayesinde. Rakibimiz 4 parmak oyuncusu sanırsam. Üçüncü golümüzü de attık. Dördü de attık.
Birinci golümüzü yedik. Maç 4-1. Yani bu rakibe yerden gol atacağız büyük ihtimalle. Havadan yemiyor kolay kolay. 4-3 oldu maç. Aman çevirttirmeyelim maçı. 5-3 oldu şimdi de. 5-4 oldu. Güzel. 6-4 yaptık. 7-4 yaptık. Yerden yine attık. Rakibimiz sanırım oyunu bırakacak. İyi oyunda diyelim. Bol şans. Öyle dedi ama <laughs> maça devam etti yani. Bizi mi koparıyor anlamadım ki. Zıpla zıpla <laughs> yetmedi. Valla maç şu an riske atmadan şey mi yapsam, bassam ben de özelleri bilemedim. Güzel özelsiz golümüzü attık 9-6. Yani şimdi güvenmiyorum ben bu adama, bir anda bastıracak. Maçı bırakıyormuş gibi yapıyor, bastırıyor. Bol şans diyelim biz yine. Neyse bakalım. Evet arkadaşlar, turnuvamız bitti. Efsanevi sandığımızı alalım bakalım. Bakalım ne verecek efsanevi sandıktan. Umarım bol bol elmas verir. Elmasa ihtiyacımız var. 45 elmas verdi. Çok güzel. 25.000 de altın verdi. Menajer parasını yine vermiyor nedense. Anlamadım. Evet. Turnuvamız bitti arkadaşlar. 50 level olmamıza da yaklaşık 11.000 DP kaldı. Onu toplayıp 50 level olacağız. Daha daha güçlü bir rakipler gelecek. Evet gençler, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.